İyi günler herkese. Ben Murat Egelierler. Florida'da emlak uzmanı danışmanınız, mortgage broker'ınız. Bugün Wellington'a geldim. Yeni bir proje. Bu projeyi öğrenirken sokak isimlerine baktığımda Galata Tower Lane, Mersin Lane, Rumeli Lane gibi Türkçe isimler olduğunu gördüm ve bunu nasıl olduğunu sorduğumda müteahhitin Türkiye'ye gittiğini ve çok beğendiğini ve bu yüzden bu isimleri verdiğini bana söylediler buradaki çalışanlar, satış müdürü. Ben de çok sevindim. O yüzden size bunu tanıtmak istedim. Zaten tanıtacaktım ama daha heyecanlandım. İlk defa Amerika'da Türkçe isimli bir adresiniz olacak. Türkçe sokak isimli. Buyurun, size evi göstereyim şimdi. Buradan devam edelim. Girdiğimiz zaman salon ve mutfağı görüyoruz. Ortada bir ada yapmışlar. Buzdolabı, mikrodalga, fırın, dishwasher. Buradan devam ediyoruz. Arkada güzel bir göl manzarası var. Buraya bir tane misafir yatak odası alt kata koymuşlar. Daha çok yaşlı misafirleriniz olursa rahat etsinler diye. Dedeler, anneanneler için. Yanında da kendi özel banyosu var. Çok güzel. Yukarı doğru devam ediyorum. Yatak odalarına bakalım. Burada da geniş bir loft dediğimiz açık bir alan yapmışlar. Televizyon, oyun odası olabilir, film odası olabilir. Yanında hemen bir tane yatak odası var. Kendileri kız çocukları için dizayn etmişler. Bu tarafta da erkek bir çocuk için yapılmış başka bir yatak odası var. Ne oldu? Altta bir, iki, üçüncü yatak odası oldu. Ve buradaki o iki oda için buraya özel bir ayrı bir banyo yapmışlar. Küvetli. Devam ediyoruz. Burada klima var. Şöyle döndüğümüzde çamaşır odası ve başka bir ne oldu? Dördüncü odamız. Şu anda ofis şeklinde dizayn edilmiş ama yatak odası kullanımı için yapılmış bir oda. Ve en son <clears throat> master bedroom dediğimiz ebeveyn yatak odası. Göl manzaramız orada da var üst kattan. Bu tarafa doğru döndüğümüzde de banyosu ve kıyafetlerini koymanız için en sona gardırobunu yapmışlar. Bu evler Bunun tek katlı bir modeli daha var. Bu iki katlı modellerden biriydi. 685 bin dolarlardan başlıyor ve 700 bin dolar üstüne çıkıyor. Müteahhitin ve firmanın size yaptığı bazı indirimler var. Mortgage alırsanız %5 civarı, çok düşük bir rakam, yardımcı oluyorlar. Onlar olamazsa ben yardımcı olabilirim. Bunun dışında da gelip Wellington'ın çok iyi okulların olduğu bölgede yaşamınıza sürdürebilirsiniz. Ben çok memnunum. 16 senedir buradayım. İyi günler, görüşmek üzere. Bay bay.